Merhabalar, ben Didem Şarman. beş on bir Eylül haftasında tıpkı geçen aylarda olduğu gibi gökyüzünde Satürn-Neptün kare açısı tekrardan etkili oluyor olacak sevgili terazi. Bu etkiyle birlikte özellikle iş hayatı konularında, iş ilişkilerinizde, yanınızda çalışanlar, evcil hayvanlar ve yakın çevre akrabalık ilişkilerinizde bazı problemlerle karşılaşabilir. Önemli görüşmelerinizin askıda kaldığını fark edebilirsiniz. Kesinlikle düşünce yapınızın değiştiği, kendinizi daha rahat ifade edebildiğiniz ve hayır diyebildiğiniz bir zamandasınız. Yeter ki özellikle iş hayatı ile ilgili konularda acele etmeyin. Zaten devam eden Merkür Retro ile birlikte radikal kararlar almak için mutlaka Merkür Retro'nun durağan günleriyle bitiş tarihi olan yirmi beş Eylül tarihini bekleyin ve bu şekilde hareket etmeyi tercih edin. Haftanın en önemli gökyüzü olayı dokuz Eylül'de Jüpiter burç değiştiriyor ve şimdi artık sizin burcunuza geçerek yaklaşık bir yıl boyunca sizin burcunuzda yolunuza devam ediyor olacak. Tabii ki maddi ve manevi olarak genişleme ve büyümeyi anlatan süper bir görünüm. Hem iş hayatı konularında, seyahatler konularında, gelecek yeni teklifler anlamında sizi arttıracak, büyütecek ve artık toplum içinde çok daha göz önünde olmanızı sağlayacak, yaşam felsefenizin değişeceği ve belki de çok daha iyi, konforlu ve mutlu hissedeceğiniz ancak bedensel olarak da kilo almaya yatkın olacağınız bir zamanda olacaksınız sevgili terazi. Bu haftanın ikinci yarısında Venüs'ün Satürn ve Plüton'dan aldığı açılarla birlikte özellikle aile konuları, kardeşler ve akrabalarla ilgili konularda tekrar eden sıkıntılı durumların üzerine gitmemek, konuyu çözümlemeye çalışmamak belki de bu haftanın ikinci yarısında faydalı olacaktır. Devam eden ikili ilişkilerde kendinizi anlatmak, doğru ifade etmek şu an biraz daha zor olabilir. Dolayısıyla sorun olan konuları ya temelli kesip atmanız ya da çözümlemek için biraz daha beklemeniz, tabii ki bunlar Merkür Retro'nun etkileriyle de olduğu için faydalı olacaktır. yirmi beş Eylül'den sonra her şey daha iyi olacak. Oldukça stresli zamanlardayız ve bunları geride bırakacağız. Yeter ki kendinize zaman tanıyın, kendinizi dinleyin ve bir takım iş ve özel yaşam ilişkileriniz için lütfen aceleci davranmamayı tercih edin. Şimdilik benden bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Hoşça kalın.